Günaydın. Bugün İpsala'ya gideceğiz. Hududa. Güzel bir yolculuk olacağını değerlendiriyorum. Hava çok güzel. Yaklaşık seksen beş kilometre falan yol yapacağız. Görüşürüz.
Giyindim, hazırlandım. Evden çıktım. Aşağı doğru indim. Benim o evin oradan aşağıya. Aşağı inerken bile baktım bir çatırtı oldu şeyde, dişlide. Allah Allah dedim, böyle bir ayarlama yapayım dedim. Aşağı inerken. Baktım biraz langır lungur atıyor öteye beriye. Allah'ım ya Rabbim, dön, döndüm bu sefer razı yokuş ya. Döndüm yokuşa doğru. Aa, hiçbir dişle tutmuyor. Sürekli atıyor. Nereye atsa atıyor takır tukur. Dedim tamam, bu iş yattı. Hem onu deneyecektim hem de güya komu geri alacaktım.
He.
Üstüm başım da hazır ya. Dedim boş ver, git sen bu treki koy kenara. Baktın ki trek orada break. Gittim hemen bu şey, emektarı Giant'i aldım. Nasıl hazırım. Çıktım. Gittim oraya, Erikli yokuş zaten inim inim neyse. Basmadım tabii. Öbür tarafta komu alacağım ya geri. Basmadım yokuştan yukarı, yavaş çıktım. Neyse döndüm. Sardım küçük vitese. Oradan yukarı bir sardım. Ondan sonra şeye kadar, ta Erikli'ye kadar, bir de arkadan kuyruk rüzgarı vardı. Erikli'ye kadar çatlattım. Neyse bitti, eve geldim. Baktım adam birazcık geride kalmış. yirmi, yirmi yedi <laughs> saniye mi ne fark yemiş. Dedim tamam, şimdi yerine gittin artık. Oraların yokuşları bir mutludan bir mutludan kurtaramıyorum yakamı.
Onun da geçmediği yer yok herhalde.
Abi o evet. Ya Mutlu bir de sağlam, yok, iyi de yokuşçu.
Evet. Abi incecik, ben onu bisiklette gördüm de.
Evet evet. Şeyde yarı.
Ben Tekirdağ'dan geliyordum. E, yüzme havuzundan otobüse binecektim.
Ha. Hı hı.
Baktım karşıdan bir bisikletli geliyor ama kağıt gibi yani, böyle incecik.
Hı hı, evet.
Baktım Mutlu Erçevik.
Hı hı, doğrudur. Şey, şeyde e, Kriteryum'da İstanbul'da bu yaz buradan gittikten sonra yarış vardı ya Kriteryum.
Selamlaştık falan. Evet abi.
O benim bir alt yaş grubumda o. Orada mesela o da yarıştı. E, ondan bir tur yedim ben orada. Kısa kısa bir şey ya. Aşağı yukarı kaç metre tam bilemiyorum ama bin beş yüz metre mi nedir? Ne, parkur öyle bir şeydi, böyle dönüyordu.
He.
Orada bir tura bir tur fark attı bana yani. Adam öyle gidiyor.
Büyük Doğanca'da buluştuk. İpsala Hudud'a gideceğiz, döneceğiz. Bakalım yavaş yavaş gideceğiz ama. Çok kendimizi zorlamayacağız.
Evet, bugün
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Esetçe yokuşunda inleyecek miyiz?
Esetçe yokuşunda inleyecek miyiz?
Ha, ne bileyim ben. Yavaşla gitsek yokuş yokuştur.
İnlemeyiz ya.
Ee,
Hayırlısı.
evet.
Haydi bakalım.
Peletonu ne zaman ekleyeceğiz kendimize?
Pelotonda bekliyor bizi o şeyde.
<laughs> Kip adam.
<laughs> Kipa'da bekliyor peloton.
Aha, mutlaka orada vardır sekiz on kişi.
Tabii.
Neredesiniz diye bekliyorlardır.
Yolumuzu bekliyorlar şu anda. Hemen geç kaldık, gidelim biz.
Evet.
Haydi görüşürüz. Sen kadans yapsan sana kimse yetişemez abi, ben sana söyleyeyim.
Kadın Kadans ama yani büyük viteste zaten kadans yapamazsın ki.
Yaparsın. Sen şimdi mesela büyük dişliğe yirmi ile giderken büyük dişliğe atıyorsun. otuz beş ile giderken attığını düşün.
Ee, otuz beşteyken ha ama
otuz beş ile giderken ön tarafı büyük dişliğe at bakalım ne oluyor.
ama o falan çeviriyor.
Bak büyüğe alacağın zaman arkayı iki küçültüyorsun. iki diş. Önü büyüğe alıyorsun. Yine otuz beş ile gitmeye devam ediyorsun. Bir süre, yani çok değil, beş saniye sonra arkayı tekrar bir tane büyütüyorsun. Bunu bir dene.
Şeyde e, Kavaköy'den gelirken kırk yedi ile çeviriyorduk ya, ama o zaman şeydi. Rüzgar arkadaydı. Bir de o kamyonları durdurmuşlardı ya.
Evet.
Yığılmıştı, onlar da geliyordu. Biz onlardan da faydalandık. Peloton havası oldu.
Tabii biraz biraz oldu evet.
Onlar bizi çektiler. Vakum etkisi yaptı onlar.
Orada iyi gittik ama ya. kırk altı kırk yedi gittik.
Değil mi? Tabii. Epey bir yolu da öyle gittik.
Aynen.
Neyse ya.
Evet, tamam geldik artık Hudud'a.
Burası İpsala ha.
Buradan dönüş.
Buradan öteye.
Yunan'a geçmeyeceğiz.
Buradan koymuyorlar bizi daha öteye. Şey de yok. Pas, paşaport da yok.
Pasaport.
Paşaport. Hani ki geçip bu paşa geçsin demiyorlar yani.
Evet.
Ne bileyim. Geri dönüp şimdi gideceğiz evimizde dinlenmeye.
Zaten kaç oldu? Ee, benim altmış bir falan oldu.
Ee, bende de o civardadır ya.
Büyük Doğanca'ya e, gittik.
El, ben de
Büyük Doğanca'da buluştuk.
tabii aşağı yukarı.
Oradan geri döndük. İpsala Hudut altmış bir kilometre yaptı.
Tabii aynı aynı. Bir ben aşağı gideceğim, sen gelmezsen ben fazla yatmış olacağım.
Evet. Benim doksan olur, senin yüz on olur.
Hı hı. Benim yüz yirmiye yakın.
Aynen.
Hadi gidelim, kapat kapat.
Haydi gidelim.
Senin yolun bitti.
Yol bitti. Yollar bitmek içindir tabii. Evet değerli dostlar, bugün de bu kadar. İzlediyseniz teşekkür ederiz. Herkese şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Sporla ve sağlıkla kalın.